Evet arkadaşlar, motion control'e geldik. Öncesinde bilekliğimizi takmak istiyorum. Bu bileklikte kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü gözünüzde gözlük olduğu için biraz algınız düşüyor. Olur da elinizden düşürürseniz refleks olarak da tutamayabilirsiniz ya da düştüğü yeri aramanız gerekir. Onun için arkadaşlar bileklikle kullanmanızı ben size tavsiye ediyorum. Burada yine bileğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Gayet ergonomik. Evet arkadaşlar, ön taraftan başlıyorum. Yine pil göstergemiz. Açma kapama tuşumuz. Aynı şekilde bir kez bastığımız zaman pil seviyesini ve bataryası yok. Ah evet. Evet, aynı zamanda ürünümüz açıldı. Şu an bağlanamayacak çünkü drone'umuz kapalı. Ben anlatmaya devam edeyim arkadaşlar. Dediğim gibi kapatma açma düğmesi, bir kez basıp bir kez daha basılı tuttuğumuz zaman cihazımız açılıyor. Burada bir look tuşumuz var. Look tuşumuza iki kez bastığımızda drone'umuz yükseliyor, havalanıyor. Yalnız şöyle bir durumumuz var. Bu motion control'de normal mod ve spor modda kullanabiliyoruz. Manuel modda cihazımız çalışmıyor. Bu da aynı zamanda mod geçişimiz. Yani normal ve spor moda geçerken birer kere basarak drone'un özelliğine kavuşturuyoruz. Yine sol tarafta bir tilt tuşumuz var. Yukarı aşağı doğru oynuyor. Yukarı çekersek gimbalimiz yukarı, aşağı çekersek gimbalimiz aşağı doğru dönüyor. Fakat bunun da şöyle bir özelliği var. Drone havalandıktan sonra bu tuşumuz işe yaramıyor arkadaşlar. Yani kalkmadan önce kameranın hangi pozisyonda olmasını istediğinizi ayarlıyorsunuz. Ayarladıktan sonra drone kalktıktan sonra bir daha bu tuş işe yaramıyor. Gimbalimiz en son konumlandırdığınız şekilde sabit kalıyor. Yine bir fotoğraf ve video çekme tuşumuz var. Kumandamızda olduğu gibi bir kez basarsak fotoğraf modundaysa fotoğraf çekiyor, video modundaysa videoyu başlatıyor. Fotoğraf ve video için geçiş yapmamız gerekirse basılı tutuyoruz. Basılı tuttuğumuzda fotoğrafta ise videoya, video ise fotoğrafa geçiyor ve bir kez basarak başlatabiliyoruz. Burada büyük bir koruma içinde olan büyük bir tuşumuz var. Bu arkadaşlar fren tuşumuz. Bir kez bastığımız zaman cihaz frenleme yapıyor. Olduğu yerde kalıyor. Basılı tutmamız durumunda ise eve dön komutunu uyguluyor. Drone'umuz eve dönüyor. Şu an eve dönme sinyali veriyor. Bir kez daha basarsak eve dönü iptal etmiş oluyoruz arkadaşlar.
Yine burada gaz butonu diyebiliriz arkadaşlar. Böyle kademeli olarak kullanabildiğimiz bir gaz butonumuz var. Bu da şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Motion control ile uçuş yapacağınız zaman gözlük ekranında bir daire beliriyor. Bu daire drone'un nereye gideceğini gösteriyor. Bu gaz butonunu bastığımız zaman drone'umuz ekranda gözüken daireye doğru ilerliyor. Ve bu ilerlemenin hızını bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani tamamen basarsanız gidebileceği en yüksek süratle oraya gidecektir. Hemen basitçe biraz nasıl kullanıldığından da bahsedeyim. Bilekliğimi de takayım. Gerçekten kullanıyormuş havası yaşatsın bana. Arkadaşlar drone'umuzu kaldırdık. Drone'umuz yaklaşık 1 metre kadar yükselecektir. Kendi konumunu ayarlayacak. Muhtemelen cihazın içindeki pusula ve imular drone'dakiyle eşleşiyor. Kumandayı yukarı kaldırdığımız zaman drone'umuz yukarı kalkıyor. Aşağı indirdiğimiz zaman aşağı iniyor. Sola çevirirsek drone'umuz olduğu yerde sola dönüyor. Ama bu sırada gaza da basarsak hem sola dönüp hem de ilerliyor. Yani bir daire çiziyor. Şunun şöyle bir özelliği var. Eğer drone'umuz istediğimiz yöne doğru giderken bastık, durdurduk. Durdurduktan sonra eğer şeyimizi çekersek, motion kontrolü döndürürsek drone'umuz dönmüyor. Tekrar bastıktan sonra drone'umuzun bu sefer gitmek istediği yön bu taraf oluyor arkadaşlar. O şekilde devam edebiliyorsunuz. Biraz burası karışık oldu ama bunu size uçuş videolarında daha iyi anlatacağım. Cihazımı kapatabilirim. Cihazım kapandı. Hemen arkadaşlar kısaca ürünün şarjından da bahsedeceğim. Nasıl şarj edebildiğimizi. Hemen esas olanımızı alıyoruz. Arkadaşlar biraz önce bahsetmedim ama ürünümüzün böyle bir giysisi var. Öyle söyleyeyim. Çünkü neden giysi diyorum? Bu ürünümüzü üstündeki kapağı çıkartmadan takamıyoruz. Yani bu üstündeki şeffaf kapağı çıkartıp allen vidalarla hemen gösteriyorum. Ben çıkartmayacağım ama size nasıl olduğunu gösteriyorum. Allenimiz zaten tam oturuyor. Dört taraflı allenimizi söküyoruz. 1, 2, 3, 4 ve aynı şekilde 1, 2, 3, 4 şeklinde yanda allenlerimiz var. Bu vidaları söktükten sonra arkadaşlar şeffaf giysiyi çıkartıp yeşil giysiyi takabiliyoruz. Bunun eksisi artısı ne olur? Ben biraz araştırdım. Şeffaf modülümüzde uzun uçuşlarda, özellikle güneşli günlerde uçuşlarda cihazımız fazla ısınabilir.
Bununla ilgili bir sıkıntı yok. 40 dereceye kadar cihaz çok rahat çalışabiliyor ama Türkiye şartlarında 40 dereceden fazla olan yerlerimiz var. Bu ürünümüzü eğer taktığımız zaman güneş ışınlarından biraz daha az etkileniyor. Ondan dolayı böyle bir giysi tasarlamışlar. Bunu kullanmak isterseniz arkadaşlar takıp da kullanabilirsiniz. Hemen dediğim gibi şarjdan bahsediyorum. Şöyle çok güzel bir şarj adaptörü yapmışlar. Şarj adaptörümüz aynı anda 3 cihazı birden şarj edebiliyor. Bir tanesi drone'umuz. Drone'umuz dediğim gibi bataryayı çıkartmadan şarj edebiliyorsunuz şu şekilde. Detaylı bakarsanız iki pinli ve tek pinli soketler var iç tarafında. İki pinli, iki pinliye, tek pinli, tek pinliye denk getirip takıyorsunuz. Takması da yani drone'a takıldığı kadar basit. Şu şekilde takılıyor. Ben takmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde takacağız. Bu normal fişe taktığımız kablomuz. Varsayıyorum ki bu şekilde fişe taktık. Hatta ben bunu şu şekilde çıkartayım arkadaşlar. Daha rahat görmeniz adına. Burada drone'umuzun arkadaşlar uçuş ağırlığı 800 gram. 800 gramda uçuyor. Şu şekilde taktık arkadaşlar. Evet, buradan hemen gözlüğümüzü şarj edelim. Evet, USB'yi takıyoruz. Arkadaşlar buradaki USB çıkışlardan yapabiliyoruz. Aynı zamanda kumandamızı da takabiliriz. Şu şekilde arkadaşlar. Kumandamızı taktık. Farklı bir USB kabloyla arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Telefonunuzun USB'sini kullanabilirsiniz. Yani farklı bir USB'yi prize takmak yerine ya da şarj soketine takmak yerine buraya takarak cihaza takabiliyorsunuz. Aynı anda 3 cihazı birden şarj edebiliyorsunuz. Şimdi bu şarj işini de anlattığımıza göre ekipmanın birbirine bağlantısını göstereceğim arkadaşlar. Bir iki dakika kadar sürüyor. Hemen arkadaşlar şu fazlalıklardan kurtulup cihazın bir bağlantısını yapacağım. Onu da görmenizde fayda var. Evet. Drone'umuzu takıyoruz. Drone arkadaşlar takarken klipslerine birazcık basarak takarsanız daha rahat olacaktır. Onu size tavsiye ederim. Ya tırnakları zorlamazsınız. Yani tırnakları da zorlamayalım. Evet, drone'umuz hazır. Kumandamız hazır.
Evet arkadaşlar, önce hangisini açacağınız çok fark etmiyor. Kendiniz bir sıra belirleyebilirsiniz. Ben ilk önce drone'dan başlıyorum. Bir kez bastım, basılı tuttum. Yine heybetli bir açılış. Kumandamı bir kez bastım, basılı tuttum. Kumandam çalıştı. Gözlüğümün bataryasını bir kez basıyorum, basılı tutuyorum. Evet, bataryama da, gözlüğüme de güç geldi. Şu an ürünler birbiriyle eşleşmeye çalışıyor. Evet, kumandamız drone ile eşleşti. Gözlükten bir bakmamız gerekiyor. Evet, gözlüğümüz de kumandamız da bağlandı. Şu an tüm ürünler birbiriyle uyumlu. Yalnız cihazımız GPS bulamamış. Gözlüğümüzden onu görüyoruz. Şu an arkadaşlar ürünü uçurmak için hazırız. Ben ürünü uçurmayacağım ama bir motor çalıştırmayı yapacağım. Onu görmenizi istiyorum. DJI'larda olduğu gibi butonları aşağıya çekerek cihazımıza güç veriyoruz. Ve hakikaten çok güçlü çalışıyor. Gerçekten çok güzel. Cihaz çok güzel. Arkadaşlar motor sustururken de cihazımızı yükselme alçalma tuşunu aşağıya çekiyoruz. Eğer manuel moddaysanız, bunu da ekstra özellik olarak söyleyeyim. Ekstra özellik değil aslında, böyle bir özelliği var. Ekstra bilgi olarak söyleyeyim. Manuel moddayken, yani freestyle uçuşta kumandayı tam aşağı çekip start stop tuşuna basarak durdurabiliyoruz arkadaşlar. Bu da ekstra bilgi olsun. Sabredip beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.